Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ömer Furkan Yılmaz. Ömer Yeğiz diyebilirsiniz bana. Arkadaşlar benim bilgisayarım yok. Benim bilgisayarım olsa keşke. Annem gibi bir gün polis aramışlar. Ve de ben bu konuda ciddiyim. Polis kızmış bayağı bir. Yani benim de bir hayalim var. Video artık çekemeyeceğim. Bilgisayarım olmadıktan sonra. Eğer abone olursanız, destek verirseniz zor tutuyorum kendimi ağlamamak için. Babam kızdı. Koyum kızdı. Okul kızdı. Bir destek verin. Bin takipçi olarak. Yükselek. Bilgisayar almak istiyorum. Benim de bir canım var. Gözlerim doldu. Lütfen. Benimkisi de bir hayal. Yani bu kadar emek verdim. Bana bir yardımcı olun. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Sıkmıyorum. Cidden. Bela attım ben bugün. Eş. Ondan sonra annem geri aradı. Kız da bayağı bir sövdü, küfür etti. Ben size küfür etmiyorum. Devam müsaade, devam eğlendik. Lütfen şu abone butonuna abone olun artık. Lütfen bin takipçi olarak izlenmemiz yükselsin. Hiç kimseye kötü bir örnek olmadım. Benim asıl evim burası. Bir tane bile bilgisayar almıyorlar. Laptop var. Eski hurda. Lütfen. Benimki de bir can, benimki de bir hayal. Abone tuşuna abone ve aşağıda link, linkin olduğu kısmındaki videoya tıklayın. Psikolojim çok bozuk. Lütfen abone olun. Bütün videoyu koyacağım. Bu gerçek.
Eu quero tchu tchá tchá tchu tchu tchá tchu tchá tchá tchu. Já cantei bará bará, já cantei berê berê.